İsmail Kartal Şumudica'yı muhatapa almıyorum dedi. Bu açıklamanın bir eksisi var mı sence?
Var. Ee, hiç muhatap almıyorum demesi lazım. Sen Ali Koç'la Kulüpler Birliği'nde orada burada bir araya geliyorsun. Yüzüne söyleyebilecek misin bunu? Bence söyleyemeyeceksin. O zaman burada da söylemeyeceksin. on golün sekiz tanesini atmış adam. Kupa canavarı. Tam kupa canavarı. İsimler değişiyor Fenerbahçe'de. Makine düzeni değişmiyor. Değişmiyorsa herkes bir övgüsünü İsmail Hoca öncelikle yapacak.
Bozkurt Yılmaz artı eksiye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Antep maçıyla giriş yapmak istiyorum. Antep maçının artıları ve eksileri nelerdi?
Eksi iki tane var. Bir zemin var. Bir de Şumudica var. Başka bir şey yok.
Şumudica eksi diyorsun.
Yani daha büyük ne diyelim? Artı eksi diye sordum.
<laughs> Evet.
<laughs> Daha fazlasını söylemedim. Artılar olaraksa iş ciddiyeti var Fenerbahçe'nin. E, yola devam etmesi var. Kupa maçlarında futbola futbola pek bakılmaz. Tek maçta eliminasyon olur ki tur atladın mı atlamadın mı ona bakacaksın. Ona baktık. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin artısı da ciddiyetidir.
Genel anlamda oyuncuların performansını nasıl buldun? Parlayan birisi var mıydı sence?
Ya şimdi Batshuayi var tabii. Yani Batshuayi bir özeline girip çıkacağız bilmiyorum. Batshuayi ile ilgili ayrı bir soru.
Oraya geleceğim, evet.
O zaman oraya saklıyorum Batshuayi'yi. Ee, onun dışında oynayan oyunculardan Mert Hakan gayet gayretliydi. Zayt'ın biraz daha zamana ihtiyacı var. Zayt iyi futbolcu, bunu unutmayalım. Böyle hemen üç günde beş günde adam oynamadı diye e, yanlış değerlendirmelere girmeyelim. E, onlar az oynayanlar. King keşke ikinci yarıda da oynasaydı. Biz e, bunu çektiğimiz dakika itibariyle bir sakatlığı var ama ne olduğunu bilmiyoruz. İnşallah ciddi değildir. İrfan Can Eğribayat'a gelince de yedek kalecisini şöyle derler. Onlar uçaktaki can yeleğine benzer. Orada olması herkese güven verir ama kimse kullanmak istemez derler.
<laughs> Güzelmiş.
Ama İrfan Can Eğribayat yedek kaleci değil. Yani İrfan Can Eğribayat şu performansıyla milli takıma girer mi? Bence girer.
Net girer.
Fenerbahçe'nin gelecek maçında Livakovic kart cezalısı ya da İsmail Hoca tercih etti. Oynar mı? Oynar. Dolayısıyla onun kendini hazır tutması, ben yedekte kaldım falan diye moralini bozmaması bence çok olumlu, çok artı, kendisine tebrik ediyorum.
Yani dediğine şu noktada katılıyorum abi. Şu anda hani milli takımda kaleci konusu dediğin gibi çok konuşuluyor çünkü yani mevcut adaylar çok formda değil gibi gözüküyor. Altay olsun, Uğurcan olsun hiç değiller.
Formda değil.
Yani bence de İrfan Can Eğribayat değerlendirilmeli diye buradan söyleyelim. İsmail Kartal Şumudica'yı muhatapa almıyorum dedi. Bu açıklamanın bir eksisi var mı sence?
Var. Ee, hiç muhatap almıyorum demesi lazım. <laughs> Muhatabım hiç almıyorum demesi lazım. Eline sağlık hocanın. Elini sıkmadığı için de İsmail Hoca'yı tebrik ediyorum. Ya, haddini fazlasıyla aştı. Fenerbahçe'yi görünce böyle bir popüler olma endişesiyle e, abuk subuk e, demeçler veriyor. İsmail Hoca'nın elini sıkmaması yani içimin yağlarını eritti. Hocamızı teşekkür ederim.
Şumudica'nın sence direkt Fenerbahçe ile mi derdi var? Öyle mi düşünüyorsun?
Hem öyle hem de Türk insanının bence şifrelerini çözmüş durumda. Türkiye'de böyle saçma sapan şeyleri konuştuğun vakit bir anda daha popüler hale gelip ön plana çıkıyorsun. E yarın öbür gün Gaziantep'ten ayrılırken bak gör paramı alırdım diyecek, yine Antep'e bir şeyler söyleyecek filan. Ondan sonra bir kulübe gidecek, sıradaki kulüp. Ondan sonra yine Antep'e gelecek. Her şey unutulacak. Tekrardan adam görevine başlayacak. <laughs> Maalesef ülkede böyle bir şey var. Hafıza kaybı var.
Katılıyorum. Batshuayi'ye gelebiliriz. Artıları neler abi, dinleyelim seni.
Geçen sene kupa finalini iki sıfır kazandık. iki golü Batshuayi attı. Adanaspor'u altı sıfır yendik, dört gol attı. Gaziantep'i iki sıfır yendik, iki gol attı. Toplayalım. altı artı iki artı iki ne yaptı? on gol. on golün sekiz tanesini atmış adam.
Evet.
Hani böyle gazetelerin manşetleri vardı ya, Fanatik gazetesi falan. Kupa canavarı. Tam kupa canavarı adam. Ve daha önce bir memnuniyetsiz yüz ifadesi vardı. Ondan kurtuldu.
Evet.
O havada taklasını ben Perende diyelim değil mi ona? Perende hatta.
Tabii.
Perende ilk defa gördüm. Daha önce portföyünde öyle bir Perende yoktu, hatta da korkarım adamlar öyle atarlarken. Ya adam ilk defa deniyor diye. Demek daha önce atıyormuş. Memnuniyetini gösteriyor. Hazır Dzeko ile aynı oyuncu değil, farklı oyuncular ama Fenerbahçe ona göre bir oyun planı ortaya koydu. İlk on birde Batshuayi başladı. Kimse niye başlıyor kardeşim demez.
Kesinlikle katılıyorum. King Fenerbahçe için bir sorun mu peki sence?
Yani değil. King iyi bir oyuncu. Yani ben Bournemouth'tan beri bildiğim bir oyuncu. Bildiğim oyuncu biliyorum derim. Bilmediğim oyuncu ağzımı açmam. İyi bir oyuncu. Fenerbahçe'de çok aralar vermek durumunda kaldı sakatlıklardan ötürü. Ee, yoksa Fenerbahçe'de aslında pek de olmayan, Emre Mor da takımdan ayrıldığı için böyle sprinter, alıp adam geçen, e, ileride hatta böyle bir deplasman maçında denemedik ama tek forvet bile oynatabileceğin tarzda bir oyuncu. Zaten takımda da onun için kalmasını İsmail Hoca da istedi. İnşallah sakatlığında bir sıkıntı yoktur.
Yani çok sık sakatlanıyor. Bu duruma ne diyorsun?
Dünkü sakatlığı, yani inşallah tekrardan ciddi değildir diyelim, Gaziantep maçındaki sakatlığı darbeye bağlı. Yani onu bir şey diyemezsin.
Hı hı.
Orada biraz e, Gaziantep'in oyununun sertliği, bir de zeminin berbatlığıyla e, açıklayabilirsin.
Evet.
Ha, onun dışındakilerde mutlaka bir parça kendi hataları da var.
Mia Zajc'a gelmek istiyorum. Aslında Fenerbahçe kariyeri boyunca benim beğendiğim bir futbolcuydu kendisi. Yani oyun içerisinde. Ama yani artık şans bulduğunda çok kendini veremiyor ve iyi bir performans sergileyemiyor bence. Zajc'ın eksileri neler?
Katılmıyorum. Daha sakatlıktan yeni döndü. Fenerbahçe'deki geçmiş performansı çok iyi. Uzaktan golü var, kafa golü var, Galatasaray golü var, Beşiktaş'a var, Trabzon'a var, son dakika golü var, free kick golü var. Yani adam her bir şey yapmış. Ceza sahası içerisinde ince hareketleri yapabilen bir futbolcu. Arkadaşlarına pas dağıtabilen bir futbolcu. Aslında kurun için biraz daha on numara gibisi.
Evet.
Fakat sakatlıktan sonra döndükten sonra o ritmi daha yakalayamadı. Sezon başında Fenerbahçe'nin onunla sözleşme yenilemesi işlere gitmeyecek kötüydü dersin ama elinde böyle bir adam var. Bunu normalde gideyim alayım dersen milyon eurolar ödersin. Fenerbahçe'nin kontrat yenilemesine doğru buluyorum. Ha şu dakikada Zajc mı takımdan ayrılsaydı, Crespo mu ayrılsaydı bana fikrimi sorsalardı, soruyor musun?
Tabii ki de.
Ben Crespo derdim. Crespo kalsın derdim. Zajc gitsin derdim.
Peki yani Zajc'ın şimdi kaldı artık elimizde e, orta sahadaki alternatiflerden birisi.
Evet.
Sence tekrardan formayı kapma şansı olur mu? O şeyi görüyor musunuz Zajc'ta? Azmi.
Olmayan diyenler üç ay önceki Cengiz yorumlarına baksınlar. Yani futbolda kesin konuşmamak lazım. Ee, Zajc karakterli bir oyuncu. Milli takımda oynamış bir oyuncu. İtalya'da oynamış bir oyuncu. Fenerbahçe'nin iki defa kiralık gönderilip dönüp hiçbir şey olmamış gibi aynı formuyla devam eden çok çalışkan bir oyuncu. Dolayısıyla eski formunu yakalar diye ümit ediyorum.
Fred'in yokluğunda alternatif çözümler nasıl olmalı?
Fred geri dönmeli yani. E, Fred çok özel.
Alternatif yok diyorsun.
Hakikaten alternatif yok. Türkiye Ligi'nde alternatif yok. İyi oynayan bir Fred'in alternatifi yok. Ama Fred oynamadığı vakit hoca Fred'in yerine İsmail'i oynatıp onun enerjisinden faydalanıp onun arkasında Krunic'i değerlendiriyor. Fred döndüğünde, inşallah da hazır döndüğünde Fenerbahçe'de bu ikili Krunic, Fred şeklinde olacaktır diye tahmin ediyorum.
Şimdi orta sahaları konuşurken İsmail Yüksek'e ayrı bir parantez açmazsak bence ayıp olur gibi hissettim.
Çok ayıp olur hem de. Çok gayretli oynuyor.
Ne der?
Kendi oyununu geliştirdi. Basit top kayıplarından kaçmaya çalışıyor. Ara sıra yapmaya yapıyor. Kayarak, yatarak müdahalelerinde sıkıntı vardı. Onları minimuma indirdi. Bence bunların hepsini yani kendisi de biliyor. Futbolcu akıllıysa bilir bunların hepsi. Ben de çok akıllı bir çocuk. Hedefleri olan bir çocuk. Şimdi ona transfer teklifleri geldi. Biliyor ki milli takıma gidip bu performansını gösterirse yazın önünde çok daha fazla kapılar açılacak. Dolayısıyla ona da bir yani övgü paragrafları açmamız lazım.
Şimdi sağ içinden bir tık sağ dışına çıkmak istiyorum. Dursun Özbek Ali Koç'a saldırarak neyi hedefliyor sence?
Saçma yani şimdi Dursun Özbek'in söyledikleri yenir yutulur şeyler değil.
Evet.
Bak ben sana karşı ya da başkasına karşı sokakta gördüğümde söyleyemeyeceğim şeyi buradan kameradan bilmem neden demem. Sen Ali Koç'la Kulüpler Birliği'nde orada burada bir araya geliyorsun. Yüzüne söyleyebilecek misin bunu? Bence söyleyemeyeceksin. O zaman burada da söylemeyeceksin. Yani bir de dediğin şeyler bölücü falan yenilir yutulur şeyler değil. Bence kendi camiasına onların da bir başkanlık savaşı var, mesajlar veriyor. Karşılığı bence söylediklerinin yok ama bu söylediklerinin karşılığı bakalım P F D K'da var mı? Sen federasyon başkanına bir şeyler söylüyorsun, hakeme bir şeyler söylüyorsun. yirmi beş gün, otuz gün, kırk gün, yüz bin, beş yüz bin. Diğer kulüp başkanını bölücü falan demek ne demektir ya? Bunun bir cezası olacak mı? Olmayacak. Göreceğiz bakalım.
İsmail Kartal'a gelelim. Eleştirildiği dönemler oldu. Ben çok anlayamasam da bazı noktalarda biz de eleştirdik, ettik ama son zamanlardaki performansı hakkında nasıl bir yorum yaparsın?
Ben tek kelimeyle özetleyecek olursak ciddiyet derim. Kendi futbolculuk döneminde de öyle çok istikrarlı bir oyuncuydu. Daha sert bir oyuncuydu. Mesela hocalığı daha yumuşak bence. Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Bon Jovi'nin çok güzel bir albümü var. bin dokuz yüz seksen altıda falan çıktı. Slippery When e, Wet. Orada Dead or Alive diye bir şarkısı var. Orada diyor ki Only the names will change. Sadece isimler değişir. Şimdi aslında o farklı bir yere gidiyor ama dün akşamki maçta da Gaziantep maçını izlerken aklıma şu geldi. İsimler değişiyor Fenerbahçe'de. Makine düzeni değişmiyor. Değişmiyorsa herkes bir övgüsünü İsmail Hoca öncelikle yapacak. Yani tek başına olmaz. E, senin bir önceki haftaki takımından defans hattın değişiyor. E, sağ stoperin değişiyor, sol stoperin değişiyor, beklerin değişiyor, merkez orta sahan, Dzeko değişiyor falan. E, aynı oyunu oynuyorsun. Hatta Gaziantep'e göz açtırmıyorsun. Dolayısıyla İsmail Hoca'nın performans zaten puan ortalamasına kimsenin bir şey diyecek yok. Burada ne olur kimse gereksiz hata aramalara girmesin. Ama şunu da işte oyuna geç aldı, bunu da daha ne yapacaktı yani? O zaman şeyinle aynı kapıya çıkıyorsun bak. Bu eleştirileri yapanların bir kısmına söylüyorum. Hepsini Dursun Özbek de aynı kapıya çıkıyorsun. on puan fark olması lazım diyor. Nasıl, neye göre hesapladın? Ya olmuyor yani. O, ne yapacaktı Fenerbahçe?
Yani ne yapacak? Puan kaybı olacak. Fenerbahçe'nin hiç puan kaybetmeden bir tane şampiyonu var bin dokuz yüz yirmi üçte. İstanbul'da yine gol yemeden falan. Ondan sonra olmamış. Liglerde olmuş. Puan kaybı olacak. Puan kayıplarından ne dersler çıkarıyorsun ona bakacaksın. İsmail Hoca'nın performansını sen soracaksan, sen sormadan ben söyleyeyim dokuz buçuk veriyorum.
Soruyorum. dokuz buçuk veriyorsun. Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi diyorlar ki Okan Buruk'un elinde işte sağ beki yok, sol beki yok, orta sahasına işte transfer yapıyor, tutmuyor, tutmayan oyuncuları var. Ona rağmen puan puan alar. İsmail Kartal'a böyle böyle oyuncular alındı. Oyuncularından da verim alabiliyor. Hani neden farkı açamadı gibi eleştiriler var. Bunlara ne diyeceksin mesela?
Mehmet Büyükekşi'lerin mesela. <laughs> Fark açamam size. İki, e Galatasaray geçen yıl tarihin en iyi transferlerini yapmadı mı? Geçen yıl şampiyon tamamlayıp aynı kadroyu bozmadan devam etmedi mi?
Evet.
Bu yıl milyon dolarlar, milyon eurolar harcamadı mı? E, onların karşılığında bir takım oluşturmadı mı? E, Galatasaray'ın aldığı puanları nasıl aldığına bakalım. Fenerbahçe'nin aldığı puanları nasıl aldığına bakalım. Kim futbol olarak, oyun olarak, güçlü olarak daha güçlü? Tabii ki her taraf kendine söyler ama ben Fenerbahçeli olarak da ortadan bakmayı bilen, anlayabilen bir kişi olarak da Fenerbahçe'nin oyunu daha iyi, daha güçlü diyorum. İsmail Hoca burada puan kaybetse de ne denecekti? Ya işte büyük hoca değil çünkü yıldızları yönetemedi. E, yıldızları da yönetiyor, puan da alıyor, gol de yemiyor, gol de atıyor. Daha ne yapacak adam?
Alanya maçına gelelim. Alanya maçı nasıl geçecek sence? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Alanya maçı böyle elli bin taraftarın önünde geçecek. Çok coşkulu bir Fenerbahçe olacak.
Evet.
Fenerbahçeli olarak severiz böyle. İşte şurada gol atamıyor, şu niye asist yapamıyor falan. Onların hepsinin de o, o anlamdaki kötü istatistiklerini bozacağı, Fenerbahçe'nin üç puan alacağı bir maç halinde geçecek. Alanya'nın maçlarını da e, aşağı yukarı biliyorum. İstatistiklerini aşağı yukarı hakimim. Zor gol bulan, gol pozisyonu bulduğunda geçen hafta mesela gol pozisyonları bulmuşlar. Dağlara taşlara atmışlar. Kafa golü atamayan, oyuncu adedinde sıkıntı olan, Efecan'ı ileride forvet oynatan bir takım. Ha, Efecan yani iyi oyuncu da forvet değil. Dolayısıyla Fenerbahçe bunları mutlaka çalışmıştır. Ben Fenerbahçe'den e, bu hafta için rahat bir galibiyet bekliyorum.
Bir daha bir konuyla çok alak- alakalı ve alakasız bir şey sorayım. Hani böyle takımda bir oyuncudan gol beklersin. Hani takımın gol atması önemlidir de. Ama öyle bazı oyuncular vardır. Hani onun gol atmasını istersin. Mesela ben Szymański'yi çok gözetirim böyle sağ içi. Hadi vur, hadi sen vur. Ona geldiğinde top daha çok heyecanlanırım. Şu anki mevcut takımda sana öyle hissettiren oyuncu var mı? Hani gözün bir atsa keşke dediğin. Dzeko'yu falan saymıyorum ama. Dzeko atıyor zaten patır patır.
Ya ben hep şey derim, dediğin gibi Dzeko'nun mesela birkaç haftadır atmadı, atsın isterim.
Evet.
En azından hani bazılarının ağzına fermuar çeksin. Tadic uzaktan bir gol atsın isterim. <laughs> Atmadı. Szymański, skorer olmayan Szymański yine bir gol atsın isterim. Yani İrfan son haftalarda ilk on bir başlayamadı. Atsın isterim. Herkesten atsın isterim. Bir de İsmail'den özellikle isterim. Niye biliyor musun? Bak İsmail Avrupa'da attı, Kupada attı. Ligde bir türlü gol atamadı. Adamın yani yıllar geçecek. Fenerbahçe kalesine mutlaka ligde goller yazması lazım. Hadi ben şey diyeyim, İsmail'in atmasını istiyorum.
İsmail. Teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.